Merhaba yengeçler ve yükselen yengeçler. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı sizden rica ediyorum. Perşembe günü Merkür Balık burcuna giriyor ve 27 Mart'a kadar burada bulunacak sevgili yengeçler. Açıkçası Merkür Balık burcunda pek rahat hareket edemez. Bu transit sizin 9. evinizde gerçekleşecek. İşte yabancı ülkeler, uzak seyahatler söz konusu olabilir. Bunlarla alakalı bir bilgilenme gibi durumlar söz konusu olabilir. Yeni eğitimlerle ilgilenebilirsiniz. Yabancı insanlarla tanışabilir. Yeni bir dil öğrenmeye başlayabilirsiniz. Yurt dışı ile alakalı yazışmalar, bilgilenmeler söz konusu olabilir sevgili yengeçler. Bu süreçte inançlarınız hakkında düşünebilir, yeni umutlar geliştirebilir, bunların üzerine düşünebilirsiniz. Hayat görüşünüz, vizyonunuz ve prensiplerinizle alakalı bazı konuşmalar yapabilirsiniz. Mahkeme, ifade verme gibi konular da gündeme gelebilir. Hak ve adalet üzerine konuşmalar, görüşmeler yapabilirsiniz. Belki bir avukatla görüşeceksiniz veya size akıl hocalığı yapan bazı insanlarla bir araya gelip onlardan akıl almanız gereken bazı durumlar ortaya çıkabilir. Geleceğe yönelik bazı planlar yapıp kararlar verebilirsiniz. Size dini yönden de veya manevi yönden, ruhsal yönden destekleyebilecek olan insanlarla da bazı önemli konuşmalar yapmanız söz konusu olabilir. Yeni bir astrolojik öngörüyle alakalı bir danışmanlık da alabilirsiniz. Yeni insanlarla tanışıp sizi etkileyecek bazı şeyler öğrenmeniz mümkün. Kendi anlam dünyanızı dalacak olduğunuz bir dönem sevgili yengeçler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca bildirimleri de açarak paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz sevgili yengeçler. Sizlere sağlıklı ve mutlu gün ve geceler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.